Okulumuzda düzenlenen satranç turnuvamızın geldik on altı öğrencinin katıldığı satranç turnuvamıza, ödüllü satranç turnuvamıza on altı öğrencimiz katıldı. Gruplardan ilk ikiler çıktı. Çeyrek final maçı oldu. Çeyrek finalden sonra yarı final ve geldik finale. Bu ikinci dönemde tekrar edeceğimiz ve beden eğitimi öğretmenimiz Seda Hoca ve rehber öğretmenimiz Fatih Hoca'nın da komisyondaki katkılarıyla harika bir etkinlik ve turnuva oldu. Ben bu vesileyle size üçüncülük, dördüncülük maçında ve final maçında başarılar diliyorum. Alkışlayalım gençleri. Buyurun, başlayabilirsiniz.